Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili dinleyicilerim. Bugünkü konumuz geçmişten günümüze hicret. Önce hicret konusunun tanımını geçeceğiz. Ondan sonra nebiler konusuna geleceğiz. Ondan sonra günümüze geleceğiz inşallah. Allah'ın izniyle inşallah bu şekilde iyi bir şekilde başarırız bu işi. Şimdi hicretin tanımını sizlere sunuyorum. Hicret bir kimsenin diliyle, bedeniyle ve kalbiyle uzaklaşmasıdır. E, dini anlamda hicret ise e, baskı ve zulümlerden sonra bir kişinin e, bir yerden bir yere gitmesidir. Şimdi e, önce nebilere geçelim. E, İbrahim Aleyhisselam'la başlıyorum. İbrahim Aleyhisselam'ın hicretiyle. İbrahim Aleyhisselam'ın babası biliyorsunuz Azer. E, Bu Allah'la kendi arasında koyduğu putlar yüzünden İbrahim Aleyhisselam'la arası bozulur. İnancı gereği İbrahim Aleyhisselam onu dinlememek, itaat etmemek zorunda kalır. Şimdi bunları ayetlerle işleyeceğiz inşallah. En'am yetmiş dört. İbrahim bir gün babası Azer'e, sen putları ilah mı ediniyorsun? Ben seni ve halkını açık bir sapıklık içinde görüyorum dedi. Zuhruf yirmi altı. Bir gün İbrahim babasına ve halkına şöyle dedi. Ben sizin kulluk ettiklerinizden tamamen uzağım. Sonra dedi ki Meryem kırk sekiz. Sizi Allah ile aranıza koyup yalvardıklarınızla baş başa bırakıyorum. Ben Rabbime yalvarırım, Rabbime yaptığım duadan eli boş dönmeyeceğimi umuyorum. Burada İbrahim Aleyhisselam kendisine çok yakın olan babasına dinlememektedir. Babasının inancından dolayı dinlememektedir. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, e, annemlerimiz, babalarımız ve kardeşlerimiz bizim kıymetlimizdir. Yani onları seveceğiz, dünya işlerinde onları dinleyeceğiz. Ama onlar Allah'ın emir ve yasaklarını dinlemedikleri zaman onları dinlemeyeceğiz. Ondan uzaklaşacağız. Ayetlere göre, şimdi o ayetleri e, sizlere okuyacağım. E, bazen tek çare hicret olabiliyor. Tevbe yirmi üç. Ey inanıp güvenenler! Eğer kafirliği, ayetleri görmezden gelmeyi, imana, Allah'a inanıp güvenmeye tercih ediyorlarsa babalarınızı ve kardeşlerinizi bile kendinize yakın saymayın. Sizden kim onları kendine yakın sayarsa işte asıl yanlışı yapanlar onlardır.
Ankebut sekiz. İnsana ana babasına iyi davranma görevi yükledik. Ey insan, annem baban bilgi sahibi olmadığın bir şeyi bana ortak sayman için seninle mücadele edecek olurlarsa sakın onlara boyun eğme, dönüp geleceğiniz yer benim huzurumdur. Neler yaptığınızı size bildireceğim, size bildireceğim. Devam ediyoruz şimdi. Ona bir tek Lut inandı. İbrahim dedi ki, ben Rabbime onun emrettiği yere hicret ediyorum. Çünkü daima üstün ve bütün kararları doğru olan O'dur. Burada Allah kararını vermiş, İbrahim Aleyhisselam'a ve Lut Aleyhisselam'ı karar kıldığı yere göndermiş. Enbiya yetmiş bire giriyorum. İbrahim'i ve Lut'u kurtarıp herkes için bereketli kıldığımız yere yerleştirdik. Burada İbrahim Aleyhisselam'ı ve Lut'u Allah'ın istediği yere, yani Filistin'e yerleştiriyor Allah. Şimdi Yusuf Aleyhisselam'a geçiyorum. Yusuf Aleyhisselam'ın hicretinde şöyle ifadeler var. Yusuf otuz üç. Yusuf dedi ki, Rabbim, hapis benim için bunların beni çağırdıkları şeyden daha iyidir. Kadınların oyununu benden savmazsan onlara kapılıp ve cahillik edenlerden olurum. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını hepimiz biliyoruz. Yusuf Aleyhisselam kadınların oyunundan dolayı e, hicret etmek zorunda kalmış. Hapis onun için artık e, bir e, hicret yeri olmuştur. Yusuf Suresi otuz yedinci ayetin sonunda da ben Allah'a güveni olmayan ve ahireti yok sayan bir topluluğun dini yaşama biçimine sırt çevirdim. Şimdi burada Yusuf Aleyhisselam bas, baskılar gördü. E, e, tabii ki burada baskı gördüğünü söylüyor herhalde. E, bir topluluğun dine, dine yaşama biçimine sırt çevirdim. Yani onlar ahirete inanmıyor ve Allah'a inanmıyorlar. E, bunları terk ettim diyor ve böylece hicretini e, bu şekilde gerçekleştiriyor Yusuf Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam'a geçelim. Allah Musa Aleyhisselam'a da hicret emrini veriyor. Taha yetmiş yedi. Musa'ya şöyle vahyettik. Kullarımla birlikte geceleyin yola çık. Onlara denizin içinde kuru bir yol aç. Bunların seni yakalamalarından korkma ve kendini sıkıntıya sokma. Taha yetmiş sekiz. Musa yola çıkınca Firavun ordularıyla birlikte peşlerine düştü. Sonra deniz üstlerine kapanıp onları içine aldı. Bu ayetlerde Musa Aleyhisselam'ın Firavun baskılarına, zulmüne karşı Allah onu, onları hicret etmesini söylemiş ve böylece hicret etmek zorunda kalmıştır. Şimdi gelelim e, nübüvvete, yani peygamber, e, Nebi e, Hazreti Muhammed'in hayatına geçelim. Şimdi e, Hazreti Muhammed Mekke'de e, tebliğ faaliyetlerini yaparken, e, İslam'ı yaymaya çalış, çalışırken bir sürü zulümler görüyordu, işkence, azap görüyordu. İstemiyorlardı, Hazreti Muhammed'in e, tebliğ yapmasını istemiyorlardı, e, yayılmasına engel olmak istiyorlardı.
E, bu tabii ki bu durum Hazreti Muhammed'in can tehlikesi de var. E, çünkü öldürme planları yapıyorlar. E, Müslümanları da zaten öldürüyorlar, zarar veriyorlar onlara. Şimdi e, tek çarenin Habeşistan'a hicret olduğunu düşünüyorlar. Düşünüyor Hazreti Muhammed. Bu da kısa bir zaman, nübüvvetin beşinci yılında düşünüyor. Düşünebiliyor musunuz? beşinci yılında on bir erkek, beş kadınla, dört kadınla birlikte on beş kişiyle, kişilik bir kafileyle Habeşistan'a göç ediyor. Bunların arasında kızı, Hazreti Muhammed'in kızı Rukiye ve damadı Hazreti Osman da var. Yani kızını bile e, koruyamayacak durumdaydı e, Hazreti Muhammed. E, Şimdi Habeşistan'da e, Necaşi Ashame adında bir hükümdar var. Necaşi Ashama e, tevhid inancını benimsiyor, semavi dinleri e, benimsiyor ve Arapça biliyor ve geçmişinde yaşadığı kötü şeylerden dolayı Hazreti Muhammed bunun e, Müslümanları koruyabileceğini e, düşünüyordu. E, bir de e, ulaşım çok kolaydı Habeşistan'a e, ve kervanlar oradan geçiyordu. Yani Habeşistan'a gitme sebebi, sebepleri bundandır. Şimdi bu bunun ilk, ilk hicreti. Yani ondan sonra bir yıl sonra tekrar gidiyor. Bu sefer daha bir kalabalık e, bir kafileyle gidiyor. Burada Necaşi Asame e, iyi davranınca artık diğerleri de gitmeye başlıyorlar. Diğer Müslümanlar da seksene yakın e, kişi e, Habeşistan'a göç ediyor, hicret ediyor. Şimdi bunların arasında Cafer bin Ebu Talip de vardı. Cafer bin Ebu Talip de e, Müslümanları destekliyor. Tabii ki orada e, bu arada Mekkeli müşrikler e, daha önceden oraya gitmişler ve e, Necaşi ile e, konuşmuşlar. Bunları himaye etmesinler diye bu Müslümanları. Hatta hediyeler falan gönderiyorlar ama e, Cafer bin Ebu Talip de e, Müslümanları temsil ederek e, e, kesinlikle yani E, bu e, savunuyor, Müslümanları savunuyor ve temsil ediyor ve Necaşi Aseme'de bunu tabii ki e, kendisini yakın gördük, gördüğü için bu Müslümanları onlara Mekke müşriklere teslim etmiyor. Bu ilk hicret, yani bu Habeşistan'a e, hicret can güvenliği olmamasından dolayı yapılan bir hicrettir. Yani e, ikinci hicreti var. E, onu geçmeden önce e, Mekke'den Medine'ye hicret hepimiz biliyoruz. E, herkesin bildiği bir şey. E, bu Taif dönüşünde e, Hazreti Muhammed e, Zeyd bin Harise ile e, tabii ki Taif'te e, inanmadılar orada Sakifliler onlara. Ha, inanmadıkları gibi de alay ettiler, taşladılar. Umduğunu bulamadı Taif'te. E, Hazreti Muhammed Taif'te umduğunu bulamayınca e, bu sefer çok üzüntüye girdi. Hatta Allah'a yalvardı ve Allah'a sığındı. Yani bu durum e, çok kötü bir durumdayım gibilerinden.
Ondan sonra e, sonra Hazreti Muhammed e, dönüşte çok güzel bir şeyle karşılaşıyor. Yani Allah burada yardım ediyor. Nasıl yardım ediyor? Hac mevsiminde e, cahiliye devrinden kalan bir e, Mescid-i Haram'a doğru bir şey oluyor. Hac oluyor her sene. E, Cahiliye devrinde de bu hac vardı. E, altı Yesribli geliyor, e, Hazreti Muhammed'le konuşuyorlar. E, da, e, ondan sonra Hazreti Muhammed onları tebliğde bulunuyor ve onlar Müslüman oluyorlar ve bu hayatının bir dönüm noktası. Yani İslamiyet'in e, yayılmasında çok önemli bir e, durum oluyor ve e, Müslümanlar bundan sonra işleri e, rast gitmeye başlıyor Mekke'de. Şimdi e, bu bunlarla ilgili bir ayet okumak istiyorum, e, sure okumak istiyorum daha doğrusu. Mekke'de inen bu sure. Mutlaka diyorum, yani bu zamanlarda, bu sıkıntılı süreçlerde e, Hazreti Muhammed'e indi ve e, ardından zaten e, müminlere e, müjdeler verdi bir konuda. E, ona geçeceğim şimdi. İnşirah suresini okuyorum. İnşirah Mekke'de inen bir sure. Bu birden sekize kadar okuyacağım. Senin gönlünü İslam'a açmadık mı? İnşirah bir. Yükünü de kaldırdık. Belini büken yükü, bir de itibarını yükselttik. Her güçlüğün yanında bir kolaylık vardır. Şurası bir gerçek ki o güçlüğün yanında bir kolaylık daha vardır. Bir işi bitirince yenisine giriş, sadece Rabbine yönel. Şimdi bu İnşirah suresi Mekke'de inen bir sure ve sıkıntılı bir süreçte e, inen bir sureydi. Ve bunun sonucunda e, Hazreti Muhammed e, ashabına e, diyor, müjdeler olsun, size kolaylık geldi, artık bir zorluk iki kola, kolaylığı asla galip gelemez buyurmuştur. Bu Muvatta'dan alınma. E, bir de Taberi bunu söylemiş. Şimdi bundan sonra artık Yesrib'deki altı kişinin e, Müslüman olmasıyla Medine'ye gidiyorlar. Bunlar Hazreçliler. E, Hazreçlilerle e, Evsler e, Medine'de bayağı bir çatışma halindeler. E, sürekli çatışıyorlar. Yesribler Hazreti Muhammed'e inanıyordu. Hatta onu Mesih olarak kabul ediyorlardı neredeyse. Yani bu kurtarıcı bir, bir şey. Çünkü sürekli e, Evslerle e, çarpışınca bunlar Hazreçliler e, kurtuluş olarak Hazreti Muhammed'i görüyorlardı. Hemen orada e, Medine'de e, İslam'ı e, yaymaya başladılar. E, tebliğ etmeye başladılar Kur'an-ı Kerim'i. Bir sürü kişi inanmıştır orada Medine'de. Daha hicretten önce oluyor bunlar. Ve e, önce Hazreçliler inanıyor, sonra Evsler inanıyor. Evs kabilesi inanıyor. Böylece e, İslam'ı, İslam orada yayılmaya başlıyor. Birçok kişi e, Müslüman oluyorlar.
Bir de söz alıyor, yani bu konuştuğu sırada Akabe'de, üç kilometre uzaklıkta bir Akabe'de bir yer e, geliyorlar. Tabii ki bu bundan Mekkeli müşriklerin haberi yok bundan. E, haberleri yok. Yani ilk görüşmelerinde, altı kişiyle geldikleri ilk görüşmesinde Müslüman olduk, olduklarında bu altı kişiyi artık e, derler ya hani e, denize düşen yılana sarıl, aynı o şekilde Muhammed Aleyhisselam Taif'teki o sıkıntılı süreçten sonra orada e, barınamadı ama e, burada barınma ümidi, ümidiyle e, o Yesriplilerle altı kişiyle konuşuyor. Diyor ki ben bu e, Medine'ye gitmek istiyoruz biz. Hani bizi koru, koru, koruma, koruyun e, gibi e, bir şey söz alıyorlar böyle e, ayaküstü. Bunlar e, tamam söz veriyor. Bunlar da tabii e, sürekli çatışma içinde oldukları için e, inanıyorlar Hazreti Muhammed'e. Gittiklerinde de artık bir sene sonra geleceğini taahhüt ediyorlar. E, ve bir sene sonra Akabe bir de artık e, tabii bu Medine, Mekke'den Medine göçten önce oluyor. E, Hazreti e, Muhammed'e biat ediyorlar ve e, tevhid inancını benims, e, tevhid inancını benimsiyorlar. E, Allah'tan başka hiç kimseye tapmayacaklarına, e, zina etmeyeceklerine, adam, adam öldürmeyeceklerine karşı bir e, söz veriyorlar. Onlar da e, gelen Müslümanları koruyacağına dair e, bir söz alıyorlar. E, e, söz alıyor Hazreti Muhammed ve böylece e, Akabelerden sonra e, Medine'ye e, göç başlıyor. Önce e, Hazreti Muhammed e, ashabını gönderiyor oraya. E, Müslümanlar. Ondan sonra o sene içerisinde kendisi Ebu Bekir ve Ömer e, de e, o sene içerisinde gidiyor. E, Cafer bin Ebu Talip de ta e, Hayber'in fethine kadar e, Habeşistan'da e, kalıyor o. E, böylece bu Mekke Medine'ye e, şey oluyor, e, göç e, Mekke'den Medine'ye göç e, başlıyor. Tabii ki önce güven içerisindeydi. Çünkü baskı, zulüm vardı. Orada Mekke'de yaşam e, durmuştu artık. Yani Müslümanlar için e, Hazreti Muhammed kendi görevini, tebliğ görevini, İslam'ı yayma faaliyetlerini yapıyordu ama e, zor şartlarda yapıyordu ve e, kimse Müslümanları koruyamayacaktı. Bu e, göç zorunluluktu. Şimdi gelelim e, günümüze. E, günümüz hicretine. Şimdi Hucurat e, dokuzdan başlıyorum. Müminlerden, e, Hucurat dokuz, müminlerden iki topluluk birbiriyle vuruşursa aralarını bulun. Biri diğerine saldırırsa Allah'ın emrine uyuncaya kadar saldırgan tarafla vuruşun. Onlar Allah'ın emrine dönerse dengeli bir şekilde aralarını bulun, adaletli davranın. Allah hakka uygun adil davrananları sever.
Hucurat on. Sadece müminler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulun. Allah'tan çekinin ki iyilik bulasınız. Allah bütün müminlerin kardeş olduğunu söylüyor. Yalnız bir şey var. Müslüman Müslümanı katlettiği bu dünyada yani bir kardeşlikten söz etmek hayal olmamalı. Yani e, kardeş Müslümanlar kardeşken e, artık herkes e, gereğini yapmalı burada. Araları, bu, araları bulmak konusunda. Allah okuduğum ayette müminin arasını bulma emri veriyor. Nahl kırk bire geçiyorum. Haksızlığa uğradıktan sonra Allah uğrunda hicret edenleri dünyada kesinlikle güzel yerlere yerleştiririz. Bunlar ahirette ödülü daha büyüktür. Keşke bilmiş olsalar. Bu ayette Allah zulme uğradıktan sonra e, hicret edenleri güzel bir yer, yerlere yerleştireceğini söylüyor. Ahirette de ödülü daha büyük oluyor. Yani burada hicret emri var. Yani zulüm karşısında hicret emrini veriyor burada. Ee, diğer ayetlere geçiyorum. Nahl yüz on. Bununla beraber senin Rabbin sıkıntıya sokulmalarının ardından hicret eden, sonra cihat eden, ellerinden geleni yapan ve sabırlı davrananların duruşunu bozmayanların yanındadır. Elbette Rabbin bütün bunların ardından çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Nisa doksan sekiz. Hiçbir çözüme gücü yetmeyen, bir çıkış yolu da bulamayan ezilmiş erkek, kadın ve çocuklar bunların dışındadır. Bazıları gerçekten hicret etme durumunda değildir. Bunlar ezilmiş erkek. Yani e, o hasta olabilir, ezilmiş erkek der ki hasta olabilir, gidecek gücü çok yaşlı olabilir. Çocuk ve kadınlar, bunlar hicrete, e, hicret etmesi, etmelerine gerek yok. Allah bunlara e, izin veriyor. Ali İmran yüz doksan beş. Rableri onlara şöyle karşılık verir. Erkek olsun, kadın olsun. Sizden kim iyi bir çaba gösterirse çabasını boşa çıkarmam. Benim katım, katımda birinizin diğerinden farkı yoktur. Hele hicret eden, yurdundan çıkarılan, yolunda, yolumda eziyet gören, savaşan ve o yolda öldürülenler var ya, onların kötü işlerini de örter, onları katımdan bir ödül olarak içinden ırmaklar akan bahçelere sokarım. Güzel ödül Allah katındandır. Allah burada erkek olsun, kadın olsun hiçbir ayrım yapmıyor. Kendi katımda hepsi birdir diyor ve bunlar cihat edip elinden geleni yapıyorlarsa, hicret ediyorlarsa Allah bunların ödül vereceğini, altından ırmaklar akan cennetlere yerleştireceğini söylüyor ve ahirette ödülü de büyük bunların. Devam ediyorum Enfal yetmiş ikide. İnanıp güvenen, hicret eden, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenler, ellerinden geleni yapanlar ile onları barındırıp yardım edenlerin her biri diğerinin kor, kolla, koruyup kollayıcısıdır. İnanıp güvenenlerden hicret etmeyenlere gelince, göç edinceye kadar hiçbirinizin hiçbir konuda onları koruyup kollama göreviniz yoktur. Ama sizden dini konularda yardım isterlerse aranızda anlaşma bulunan bir topluluğun aleyhine olmamak kaydıyla yardım etmek üzerinize borçtur.
Allah yapmakta olduğunuz her şeyi daima görür. Burada konumuzla ilgili olarak hicret edenleri koruma ve kollama görevi veriyor. Yani e, hicret edenlere ayrı bir görev veriyor. Hicret edin diyor. Zulüm karşısında işkence, eziyet gör, eziyet karşısında bir de hicret edilen yerde müminlere koruma görevi veriyor. Yani e, Kur'an'ın evrensel olduğunu düşünürsek burada ülkemize sığınan mülteciler ve e, mülteciler e, konusuna da e, geçiyorum. Bunlar mülteciler ve e, sığınmacılar e, bu durumdadır. Bunlar artık yapacak bir şeyleri yoktur. E, artık e, çünkü zulüm karşısında zulüm karşısında e, yapacak bir şeyleri yoktur. Artık hicret etme, etmekten başka etmekten başka çareleri yoktur. Şimdi e, söylüyorlar, diyorlar ki e, bizimkiler, yani e, gidin evinize, niye geldiniz? Gidin savaşın. E savaşıp da kendi mümin kardeşini mi öldürsünler? Veya e, Müslüman kardeşini mi, e, öz kardeşini mi e, silah doğrultsunlar? Ya olacak iş değil. Yani bu e, bu akla, akla ziyan, akıllara ziyan. Yani Allah bu ayetler varken gidin hani istememek, yani mültecileri kabul etmemek ne demek? Allah'ın emri var, ayetler var burada. Yani Hucurat dokuz ve ona göre e, ko, e, koruyup kollama görevi olmadığına göre bu hicret eden kişilerin, bunlar muhacir, e, koruyup kollama e, görevi olmadığına göre hicret edecekler. Çünkü arabuluculuk e, durumda da değiller bunlar. Arabuluculuk yapanlar e, yetkililerdir. Bunu yapan e, Müslüman yetkililer olacak. Yani tabii ki bizim için söylüyorum. Aslında bu evrensel bir, e, Kur'an-ı Kerim evrenseldir. E, bu, bu ayetleri bütün dünyanın okuması gerekiyor. E, bu insanlığa sığmaz. Yani çok acı bir şey. E, bu e, kollama görevi de ver, veriyor. Yani e, bu bir, e, ev sahiplerine, ensara, yani ev, e, ev sahiplerine de ensar diyorum ben. Bu ensarda kollama görevi yapıyor, veriyorsa Allah bunu yapmaları lazım ayetlere göre. Şimdi okuyacağım dört ayet Allah'ın toprağının genişliğinden bahsediyor. Her yer Allah'ın toprağıdır. Bulunduğu yerden gitmek isteyen her yere gidebilir. Bakın burada ayetlere geçiyorum. Nasıl anlatmış, açıklamış Allah. Ankebut elli altı. Ey inanıp güvenen kullarım! Toprağım geniştir. Öyleyse siz yalnız bana kulluk edin. Yani toprağım geniştir diyor yani mükemmel. Zümer on. De ki Allah şöyle buyuruyor. Ey inanıp güvenen kullarım! Rabbinize karşı yanlış yapmaktan sakının. Bu dünyada iyilik eden iyilik bulur. Allah'ın toprakları geniştir. Muhakkak ki sabredenlere, duruşunu bozmayanlara ödüllerini hesapsızca verilecektir. Bu ayet mealinden anlaşılan iyilik eden iyilik bulur diyor Allah burada ayetinde. İyilik eden kimdir?
Ensardır. Yani e, barındıran, koruyan kişiler. Yani burada Allah'ın toprakları geniştir. Yani bu şekilde anlaşılıyor bu. Zümer onda. Nisa yüze geçiyor. Kim Allah yolunda göç hicret ederse yeryüzünde sığınacak çok yer ve genişlik bulur. Kim Allah'ın ve elçisinin yolunda hicret için evinden çıkar, sonra ölüm onu yakalarsa ödülü Allah'a ait olur. Allah daima bağışlayan ve ikramı bol olandır. Bu ayette anlaşılan evinden hicret etmek için çıkıp da yolda veya gittiği yerde ölürse veya öldürülürse Allah onlara ödülünü verecektir. Öldürülürse artık ahirette verecektir. Yani bunu bu şekilde düşünelim. Nisa doksan yediye geçiyorum. Melekler kendilerini yanlışlar içine sokanların canlarını alırken onlara ne haldeydiniz diye soracaklar. Onlar da biz kendi toprağımızda ezilmiş kimselerdik diye cevap vereceklerdir. Bunun üzerine melekler Allah'ın toprağı geniş değil miydi ki göç, göç hicret etseydiniz ya diyeceklerdir. Onların varıp kalacakları yer cehennemdir diyor. Ne kötü hale düşmektir o. Yani bu ayet burada ve diyor ki yani hicret imkanı olup da hicret etmeyin bahane üretenleri Allah bu cehenneme yerleştireceğini söylüyor. Yani hicret bir haktır. E, zulümden, insan, e, işkenceden kaçanlar mutlaka hicret etmeli. Çünkü savaşacak durumda değillerdir. Savaşma emri vardır. E, ayrıca Kur'an-ı Kerim'de onları e, geçen programımızda okumuştum. Yani savaş emri olmadan kesinlikle savaşılmaz. Yani bunu bu şekilde kabul edin. Bu ayetleri görmezden gelmek e, demek e, kafir duruma düşmek, düşmemiz demektir. Allah'ın Rabbimiz, alemlerin Rabbi bunu görmektedir. Müslüman kendi gücü nispetinde gereğini yapmalıdır. Bakara iki yüz on sekiz. İnanıp güvenenler, hicret edenler ve Allah yolunda cihat edenleri ellerinden geleni yapanlara gelince işte onlar Allah'ın ikramını bekleyebilirler. Allah çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Bazen silahlı çatışmaya girmemek de cihattır. Hicret etmek de cihattır. Günümüz sığınmacı ve mültecileri de aynı durumdadır. İnancı gereği kardeşini öldürmek istemiyor. Mümin kardeşini öldürmek istemiyor. Mecburi e, kurşun sıkmak istemiyor. Mecburi hicret ediyor. Yani güçsüz durumda olan kadınlar ve erkekler e, zaten hicret etme e, mecburiyeti yok ayetlere göre. Hac kırk altı. Yeryüzünü gezip dolaşmadılar mı ki? Kendisiyle doğru bağlantı kuracakları kalpleri, dinleyecekleri kulakları oluşsun. Şu bir gerçek ki gözler kör olmaz ama göğüslerdeki kalpler kör olur. Şimdi bunu kafir, kafirler söylüyor tabii. Yani ayette kafirler yeryüzünü gezip dolaşmadılar mı ki kendisiyle doğru bağlantı, bağlantı kuracakları kalpleri dinleyecekleri kulakları oluşsun.
Yani e, kör olan kalplerdir. Kalplerin kör olması ne demektir? Şimdi yeryüzüne baktığımızda Müslüman Müslümana kırdırmalar, mezhep savaşları vardır. Değil müminlerin kendi aralarında savaşmaları, mecbur değilken insanların birbirleriyle savaşması bile e, caiz değildir. Müslümanın kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim değil mi? Şu mezhepten bu mezhepten diye ayrışmadan herkes Kur'an-ı Kerim'i e, Kerim'i rehber edinip ona tabi olması gerekmez mi? Ayetlere baktığımızda canıyla malıyla cihat edenleri Allah ödüller vereceğini söylüyor. Şimdi ne yapalım? Bu sığınmacılar e, geldiler, mülteciler geldiler, ne yapalım? E, bir sürü kişi e, bir sürü şey söylüyor. Ama şimdi onları şöyle düşünmemiz lazım. Bu e, göç etmelerin, hicret etmenin sebepleri nedir? Onları önce araştırmak lazım. Bunları halletme, gidermek gerekiyor bir kere. Ondan sonra bu hicret, hicret edenleri uygun yerlere yerleştirip onları e, kontrol altında tutmak gerekiyor. Zarar, her türlü zarara karşı. Ve uyum projeleri geliştirmek lazım. Yani kardeşliği bağ, bağlılık olsun diye kardeşlik, yani Ensar'da Medine'deki kardeşlik gibi. Yani bu şekilde olursa zaten e, sıkıntı olmaz ama e, tabii ki ayetleri çok iyi anlamak lazım ve bunu uygulamak lazım. Bunu anlayacak insanlar artık e, çok e, takdir etmek lazım bu insanları tabii. Yani bunu insanlar evlerini barklarını bırakmışlar, gelmişler. Botları ölüme gitmişler. E, botların içinde ölmüşler. Bunlar, bunlar yani bütün dünya bunları görsün. Medine'deki ensar nasıl Mekkeli muhacire evini, yuvasını açmışsa, yiyeceğini paylaşmışsa, ekmeğini paylaşmışsa, kardeşlik anlaşması yapmışsa, bizler de aynı şekilde, yani e, barındıranlardan bahsediyorum. Hicret edenler ayrı bir konu. Ha, hicret edenler zaten mecburi gidecekler. Barındıranlar da onları, onlarla ekmeğini paylaşmalı, birlikte mücadelesine devam etmelidir. Yani uyum projeleriyle bu iş hallolur. Mülteciler ve sığınmacılar konusunda. Sığınmışlarsa onlara destek olmalıyız, ko- ko- gözetip kollamalıyız onları. Mülteciler ve sor, e, sığınmacılar e, sorun teşkil ediyorsa bu sorunu sadece İslam ülkeleri açısından değil, küresel olarak bakmamız lazım. Küresel olarak ele almamız lazım. Hucurat, onu tekrar okuyorum ben şimdi. Sadece müminler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulun, arasını bulun diyor bakın ayette. Allah'tan çekinin ki iyilik bulasınız. Yani burada ayette arabuluculuk görevi verilmiştir.
Son olarak her Müslüman Kur'an-ı Kerim'e göre üzerine düşen görevi yapmalı, bencil olmamalıdır. Gerektiğinde inancımız gereği hicret edeceğiz. Gerektiği zaman da hicret edenleri koruyacağız, gözeteceğiz. Şimdi e, sonuçta rızkı veren de alan da Allah'tır. Şimdi iki ayetle e, konuşmamı bitiriyorum. Zariyat elli sekiz. Bütün nimetleri veren Allah'tır. O çok güçlüdür, sapasağlamdır. Enfal yetmiş dört. İnanıp güvenen, hicret eden ve Allah yolunda olup cihat edenler, ellerinden gelen geleni yapanlar ile bunları barındırıp yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bağışlanma ve değerli rızık vardır. Programımız, e, sevgili dinleyicilerim, programımızı burada bitiriyorum. Hepinizi, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.